Sayın Taşkın.
Teşekkür ederim Sayın Başkan. yirmi dört Haziran iki bin on sekiz seçimlerinin bugün üçüncü yıl dönümü. Parlamenter sistemden Cumhurbaşkanı hükümet sistemine geçtiğimiz yirmi dört Haziran seçimleri siyasal hayatımız ve demokrasi tarihimiz açısından tam bir milattır. AK Parti olarak Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan liderliğinde on dokuz yıldır Cenab-ı Hakk'ın yardımı, milletimizin desteğiyle girdiğimiz her seçimde birinci parti olduk. Özgür, müreffeh ve saygın bir ülke inşa etmek için gece gündüz çalıştık, çalışmaya devam ediyoruz. Bir yandan önümüze çıkan engelleri milletimizle birlikte aşarken, diğer yandan her alanda ülkemize yeni hizmetler ve eserler kazandırdık. Gerçekleştirdiğimiz büyük dönüşümler, icraat ve yatırımlar, ulaştığımız hedeflerle Türkiye'nin ne denli güçlü bir ülke olabileceğini dosta, düşmana gösterdik. Aziz milletimizin, aziz milletimizden aldığımız güçle Cumhur İttifakı olarak Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan liderliğinde iki bin yirmi üç hedeflerimize emin adımlarla ilerliyoruz diyor. Genel Kurulu saygıyla selamlıyorum.